Süleyman Usta, Ali sana emanet. Madem okula gitmiyor, bundan sonra senin yanında çalışacak.
Emredersiniz Arda Bey, siz hiç merak etmeyin.
Of of hastayım diye okula gitmedim. Babam işe getirdi. Çok hastayım ya, çok hastayım. Ama babam yalan söylediğimi düşünüyor.
Süleyman Usta, sakın gözünün yaşına bakma, sakın. Hasta taklidi yapıyor, sakın.
Siz merak etmeyin Arda Bey, diğer işçilere nasıl davranıyorsam ona da aynı şekilde davranacağım.
Hı, hı. Of yeter ya, yeter. Bayılacağım şimdi, bayılacağım. Çok yorgunum, çok yorgunum.
Ulan iki dakika çalıştın hemen ağlayıp durma lan. Bitir şu işi bitir.
Hastayım diyorum, inanmıyorlar. Yalan söylediğimi düşünüyorlar.
Ha? Ali? Çalışsana lan, çalışsana.
Babacım anlamıyorsun ya, anlamıyorsun. Hastayım diyorum sana, yalan söylemiyorum.
Kalk ayağa kalk. Okula gitmemek için kaçıncı hasta taklidin bu?
<laughs> Babacım hasta taklidi falan yapmıyorum. Gerçekten hastayım bu sefer, gerçekten.
Sen git babaannenle dedeni kandır. Beni kandıramazsın. Devam et çalışmaya, devam et.
Arda Bey siz hiç merak etmeyin, benim gözüm üzerinde onun.
Hadi lan sen de kepçeci doldur şunu da gidelim ya. Tövbe tövbe çok biliyorsan gel kendin doldur.
İşte böyle Süleyman Usta bir haftadır hastayım diye okula gitmiyormuş.
Bak sen yaramaza ya, yine hasta taklidi yapıyor he?
Aynen öyle ama bu sefer yemem. Okula gitmiyorsa işe gidecek.
Hı, of kollarım. Ah çok acıktım. Acaba yemek yesem düzelir miyim?
Gelin gelin taze hamburgerlerim var.
Hı? Hamburgerci geliyor. Bir şeyler yiyeyim bari.
Hop gel kardeşim gel taze hamburgerlerim var.
Of of çok halsizim ya. Biraz yiyeyim de kendime geleyim.
Tabii kardeşim benim istediğin kadar ye tanesi beş lira.
Tamam abi tamam. Şöyle yemeye başlayayım. Of of güzel görünüyorlar. İnşallah iyileşirim.
Ye koçum benim ye ye afiyet olsun koçuma ye at bir tane daha at bir tane daha.
Ha? Ne oluyor lan orada? Bak yine işten kaytarmak için mola vermiş.
Of of midem bulanıyor ama zorla yiyorum. Yoksa bugün burada çalışamayacağım. Düşüp bayılacağım.
Ye aslanım ye kuvvetlen tanesine de olsa beş lira.
Ali, Ali ne yapıyorsun sen orada? Ne yapıyorsun?
Eyvah babam geliyor yine. Abi sen al şu parayı.
Oo Ali Bey afiyet olsun.
Ha, sağ ol babacım. Acıkmışım biraz.
Ne acıkması oğlum? Geç yerine. Yemek saati mi? Yürü lan yerine yürü.
Ya babacım anlamıyorsun babacım. Hastayım diyorum sana ya. Hastayım diyorum.
Ben artık o yalanları yemem Ali.
Babacım yemin ederim hastayım ya. Bak zaten midem de ıı, bulanmaya başladı bak. Iı.
Bak bak rollere bak rollere. Geç şuraya. Geç geç. Çalışmaya devam et. Geç şuraya.
Babacım bir dur ya. Bir dur çekiştir babacım bak kusacağım şimdi. Iı, ıı.
Hı? Ne oluyor oğlum? İyi misin?
Ya babacım anlamıyor musun? Hastayım diyorum ya sana. Hastayım diyorum.
Ali bu sefer de beni kandırıyorsan bak kötü olur.
Görmüyor musun ya? Kustum. Seni kandırmak için mi kusacağım?
Tamam tamam sen doğru eve git hadi. Babaannene de söyle sana çorba yapsın. Olmadı ben akşam gelince seni hastaneye götürürüm. Yürü hadi yürü.
Tamam babacım tamam gidiyorum ben.
Ee, Arda Bey yine mi kandırdı sizi bu ufaklık?
Vallahi bilmiyorum, göreceğiz.
Kesin yalan söylüyor kesin biliyorum kendi çocuğumdan biliyorum kesin yalan söylüyor.
Şunlara bak ya, gelmiş hala yalan söylüyor diyor.
Ali, Ali doğru eve git. Doğru, dışarıda görmeyeceğim seni. Doğru eve git, yürü.
Ali çok kötü hastalanmıştı. Ama Arda onun yalan söylediğini düşünüyordu. Bakalım zavallı Ali'nin başına neler gelecek hep beraber göreceğiz. Ali'nin iyileşmesi için herkes yorumlarda geçmiş olsun Ali yazsın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın.
<laughs> Babaanne.
Ali bekle oğlum, çorbayı ısıtıyorum.
<laughs> Yardım edin. <laughs> Babaanne.
Heh, dur geldim geldim. Ali oğlum sen nasıl bu kadar hasta olabildin ya?
Sabahtan beri çalışıyorum. Babama hastayım dedim. Eve gideyim dedim ama izin vermedi. Yalan söylüyorsun dedi bana.
Tamam tamam konuşma şimdi, al çorbayı iç hadi.
Babaanne yavaş yavaş, çok sıcak çok sıcak.
Aferin Ali, burada iç burada iç. İyileşeceksin merak etme. İyileşmezsen de artık hastaneye gideceğiz.
Bana ne ya, ben hastaneye gitmek istemiyorum.
Yapacak bir şey yok oğlum, çok hastasın. Doktor sana bir iğne yapar, hiçbir şeyin kalmaz.
Hı? Hayır ya, bir de iğne mi yapacak? Bana ne ya, ben gelmem hastaneye falan.
Sus Ali sus, iç hadi çorbayı iç.
Babacım abim mi hastalandı?
Evet oğlum, abin hastalandı. Fazla yaklaşma da sen de hasta olma. Bakalım iyileşmediyse hastaneye götüreceğiz. Anne biz geldik. Ali iyi misin? Nasıl oldun oğlum?
Arda oğlum hoş geldiniz. Çorba içiriyorum ama durumu hala kötü.
Bak bak yine kustu. Böyle olmayacak, böyle olmayacak. Ali hazırlan, yürü, hastaneye gidiyoruz oğlum.
Bence de gidelim hastaneye. Durumu daha da kötüye gidiyor bak Arda.
Gidelim gidelim, gel oğlum gel gel. Doktor şimdi sana iğne yapar, hiçbir şeyin kalmaz. Yürüyün hadi yürüyün, hep beraber hastaneye gidelim. Mustafa koçum hastaneye gidiyoruz. Ali çok hasta, atlayın hadi atlayın gidiyoruz.
Ah Ali ya, nasıl bu kadar hasta oldun? Keşke işe götürmeseydin Arda çocuğu ya. Of of. Neyse gidelim bakalım hastaneye, neyi varmış?
<laughs> Dedeciğim doktor ne zaman gelecek?
Bekliyoruz işte oğlum, alacaklar birazdan. Ali kanka geçmiş olsun.
Salgın var herhalde, herkes hasta.
Bizim çocuk da öksürüyor. İnşallah Ali gibi olmazlar.
Of kanka ya, ben de bacağımı kırdım. Of of, hastane bayağı kalabalık, bir sıra gelene kadar. <laughs> Size de geçmiş olsun.
Arda çocuk bayağı hasta olmuş ya.
Sorma Kerem komiser, ben yalan söylüyor zannediyordum. İşten okuldan kaçmak için ama meğerse gerçekmiş.
Bebek polis, siz de o yüzden mi okula gelmediniz?
Beşinci sıradaki hasta Ali içeriye gelebilir buyurun.
Aha, sıra bizde babacım, sıra bizde. Girelim babacım, söyle yine yapmasınlar lütfen, yine yapmasınlar.
Doktor bey Ali geldi hasta Ali.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Hasta yatsın şuraya. Geç bakalım, otur şöyle otur. Bir muayene edelim seni.
Tamam doktor amca tamam, çok kötüyüm doktor amca, neysem kusuyorum.
Allah Allah, her yerinde sivilce olmuş.
Evet, yediğim bir şey mi dokundu acaba?
Doktor bey neyi var?
Daha muayene bitmedi beyefendi, bir susun lütfen.
Babacım sus sus, doktor muayene ediyor.
Bakalım şöyle bakalım. Ateşin de var biraz. Öksür bakalım.
<laughs>
Öksür biraz daha, öksür.
Ali öksür oğlum öksür.
Beyefendi bir susun yoksa dışarıya çıkaracağım.
Babacım sus sus, doktor muayene ediyor.
Tam da tahmin ettiğim gibi. Evet evet, tam da tahmin ettiğim gibi. Dönebilirsin yavrucuğum.
Neyin varmış doktor amca?
Evet doktor bey neyi varmış?
Kötü bir şey yok değil mi?
Beyefendi Bir susar mısınız? Muayene değil soğan.
Ya Allah Allah, doktorla konuşamayacak mıyım?
Ciğerlerini dinledim. Öksürük var, tam da tahmin ettiğim gibi hasta olmuş.
Hasta olduğumu ben de biliyorum. Ne hastası olmuşum?
Hasta olmuşsun işte, uzatmasana.
Ee doktor bey şimdi ne olacak?
Kızım oradan en büyük iğneyi getir. İğne yapacağım, getir bakalım.
Hı, iğne mi? Bir de en büyük iğne. Hayır hayır.
Doktor bey ilaç falan alsak olmaz mı? Çocuk iğneden korkuyor da.
En büyük iğneyi getiriyorum beyefendi, siz de bir susar mısınız ya?
Ali'cim yat bakalım şimdi.
Yok yok olmaz doktor amca olmaz. O iğnenin büyüklüğü öyle.
Hadi bakalım yat yat, iğneden korkulur mu?
Beyefendi muayene sırasında iğneden korkmasanız olur mu? Bakın dışarıya atacağım.
Ya ne diyorsun sen ya, Allah Allah korkuyorum işte. At dışarıya da at.
Ay terbiyesiz ya.
Ali'cim korkacak bir şey yok. Alt tarafı devasa iğne vurulacaksın.
Ali oğlum yapacak bir şey yok, hadi yat.
Beyefendi.
Ya sen de sus be sus. Sabahtan beri beyefendi beyefendi ne var ya, Allah Allah. Ya hadi ya, ne kadar uzun sürdü bu.
Evet ya, içeride kötü bir şey mi oldu? Ne yapıyorlar içeride?
Oho, daha biz gireceğiz.
Hadi ya hadi ya, vallahi bacağım acıyor ya.
Ali hadi evladım, dışarıda kaç kişi bekliyor?
Yok doktor amca olmaz, kabul etmiyorum o iğneyi ben.
Bu iğneyi yapmazsam iyileşemezsin. Gel buraya, nereye, gel buraya.
Ay terbiyesiz doktordan kaçıyor ya.
Babacım hayır ya, bir şey de şunlara babacım, bir şey de.
Ali yapacak bir şey yok oğlum, iğne olacaksın.
Gel buraya gel, kaçma. Nereye gidiyorsun, yakalayın şunu.
Eyvah Ali abim kaçtı.
Of yeter beyefendi, siz de dışarıya çıkın.
İmdat çekilin çekilin, iğne falan olmam. Aa, bacağım ne yapıyor manyak. Özür dilerim özür dilerim, çekilin çekilin özür dilerim.
Yardım edin, yardım edin.
Aa kalkamıyorum bacağım, yardım edin. Eyvah geliyorlar geliyorlar, saklanmam lazım. Nereye gideceğim nereye gideceğim, güvenlikler beni arıyor. Hı, hı. Şurada tuvalet var, tuvalete saklanayım.
Ali neredesin Ali, neredesin? Kaçamazsın, nereye gittin, gel buraya.
Ha, babacığım doktor eldeki iğneye bak.
Ali'nin niye kaçtığı belli oldu.
Babacığım şey diyecektim ya, ben iyileştim, eve gidebiliriz.
İğneyi görünce iyileştin tabii.
Hı, sessizce durayım şurada, beni burada bulamazlar. Asla olmayacağım o iğneyi, asla. Hiçbir güç bana bunu yaptıramaz.
Yürüyün özel korumalar, o Ali'yi bulacağız. Ali nerede?
Ben bilmiyorum doktor amca, vallahi görmedim.
Ali nerede dedim.
Nerede lan Ali, nerede?
Vallahi görmedim ama tuvalete doğru kaçtı.
Hani görmemiştin? Yürüyün tuvalete gidiyoruz. Hiçbir yere kaçamayacaksın Ali.
Doktor bey tuvalete kaçtı, beni yıkıp geçti. Doktor bey aldığımız istihbarat doğrultusunda Ali'nin tuvalette olduğunu öğrendik.
Güzel, hiçbir yere kaçamayacaksın Ali. Açın bakalım şu kapıyı, girelim içeriye.
Eyvah geliyorlar geliyorlar eyvah.
Bakın şu tuvaletlere bakın. Neredesin Ali, neredesin?
Efendim burası boş.
Hayır geliyorlar.
İçeride misin Ali? Çık dışarıya.
Ne oluyor kardeşim? Burada Ali diye biri yok. Tuvaletimi yapıyorum, gitsenize.
Aa yanlışlık olmuş. Ali diye biri yokmuş. Gel bakalım buraya. Yakalayın şunu.
Bırakın lan beni, bırakın beni, bırakın. Hayır bırakın beni.
Sıkı tutun. Gel bakalım buraya.
Hayır, hayır yapma, hayır.
Devasa iğneden kaçabileceğini mi sandın?
Sıkı tutun, sıkı tutun. <laughs>
Hayır. Hayır, hayır yapma, hayır.
Wow, ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne deliriyor ulan? Ne deliriyorsun? Gel buraya gel.
İstemiyorum. İstemiyorum, bana iğne yapamazsınız. İstemiyorum iğneyi, istemiyorum ya, istemiyorum.
Öğretmenim bu kafayı yemiş.
Ne? İğne mi? Bana da iğne yapmayın. Ben de istemiyorum.
Ulan Ali Cabbar neynesi lan? Neynesi? Gel buraya gel. Neynesi ulan? Rüyamı görüyorsun ulan sen. Rüyamı görüyorsun dersimde. Benim dersimde rüya görmek yasak. Geç şuraya. Sözlü yapacağım seni, geç.
Hı? Her şey rüya mıymış? Oh be.
Ali kanka kafayı mı yedin sen ya?
Sessizlik. Geç ulan tahtaya. Sözlü olacaksın. Geç tahtaya.
Oh be, o iğneyi olmayayım, sözlüğe razıyım.
Arkadaşlar bu Ali'ye ne oldu ya? Yorumlarda yazın.
Evet.
Of of, biz bu sınavda nasıl geçeceğiz ya, nasıl geçeceğiz? Efekan kardeşim, bu sorunun cevabını ne yaptın sen?
Kanka bırakın ya, sınavı geçeriz. Bebek tabi saçmalama. Bu Ali çok zor soracakmış.
Ben ileride doktor olacağım oğlum. O yüzden bu sınavı geçmem lazım.
Doktor olacakmış, hadi oradan be. Boşuna çalışıyorsunuz oğlum, boşuna. At kardeşim at at, ben atayım biraz, gel.
Benim de çalışmam lazım. Ben de ileride itfaiyeci olacağım.
Enayiler, istediğiniz kadar çalışın, sizden bir halt olmaz.
Şunlara bak ya, bir de bizimle alay ediyorlar.
Kardeşim sen onları boş ver. Biz çalışmaya devam edelim.
Alperen geç kanka geç, hadi atalım şu basketi artık ya, gel gel. Atacağım sana, yürü yürü.
Bebek Tepegöz buradayım buradayım oğlum, atsana artık ya, atsana artık, Allah Allah ya.
Tinky, şu bebek Tepegöz'ün bacaklarını kır, bacaklarını kır.
Sınava yarım saat kaldı, bunlar hala basketbol oynuyorlar ya.
Tamam, şunu da ezberleyelim. Of of, bu sınav çok zor olacak, çok zor olacak ya. Neyse şunlara da bakalım biraz.
Alperen geç kanka, bu sefer basket alacağım, geç kanka, gidiyoruz beraber, gel gel, diğer tarafa geç, diğer tarafa geç.
Bebek Tepegöz at artık şunu ya, at artık şunu, hadi oğlum hadi oğlum, hadi koçum benim, at at be, basket be.
Hayır sayılmaz, bana faul yaptın.
Sana şu bebek Tepegöz'ün bacaklarını kır demiştim.
Eyvah, zil de çalıyor, sınav başlıyor.
Sucuklar, sınavınız başlıyor. Bir kopya çeken görürsem önce kafasını kırarım. Sonra da onu okuldan atarım.
Eyvah, kopya yasakmış ya, ben bunu bilmiyordum.
Sınavda çok zor, şimdi ne yapacağız?
O zaman sınavınız başlasın.
Oğlum ya hiç çalışmadık ya. Kopya çekmem lazım, acilen kopya çekmem lazım.
Of of, keşke basket oynayacağımı sınava çalışsaydım. Neyse Allah'tan kopya kağıdım var.
Bu ne ya, bayağı basitmiş bu sınav.
Oh be, tam da çalıştığımız yerlerden çıktı.
Alperen, Alperen göster lan biraz.
Ali, en sevdiğim arkadaşım benim. Kopya falan versene biraz ya, yapamıyorum.
Tövbe tövbe ya, dikkatimi dağıtıyor.
Kopya çekenin önce kafasını kırarım. Sonra da onu okuldan atarım, anlaşıldı mı? Ha? Bebek Tepegöz, ne yapıyorsun ulan sen?
Bir şey yok benim, vallahi bir şey yok.
Alperen, kopya mı çekiyorsun lan?
Yok öğretmenim, ne kopyası ya? Kopya falan çekmiyorum ben ya, sınavı çözüyorum.
Bu ikinize son uyarım, bir daha sakın kopyaya yeltenmeyin.
Neredeyse bitti sayılır sınav. Evet ben de son sorudayım.
Ali kankam kafanı çeksene, ben de bakayım biraz kankam.
Alperen göstersene oğlum. Teneffüsü çok kötü döveceğim bak.
Lan sanki ben yapabiliyorum da göstereyim.
Evet şunu da yaptım mı tamamdır öğretmenim, benim sınavım bitti. Ha, benim de bitti öğretmenim, benim de bitti. Buyurun kağıdım burada.
Tamam çabuk dışarıya çıkın çabuk bebek Tepegöz. Ulan senin o elinde kağıt mı var lan? Kağıt mı var? Gel buraya gel Alperen, sen de gel buraya. İkiniz gidiyoruz. Ve sınav bitmiştir Tinky Godzilla, gelin siz de.
Canım öğretmenim yapmayın öğretmenim, atmayın bizi okuldan lütfen öğretmenim lütfen.
Ali ve efekan sınava çok çalışmışlardı. Ali doktor, efekan ise itfaiyeci olmak istiyordu. Alperen ve Bebek Tepegöz de hiç çalışmamışlardı ve kopyadan yakalanmışlardı. Bakalım başlarına neler gelecek hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Doktor Ali Bey, hastanın durumu çok kritik.
Hadi koçum benim, hadi koçum benim, dayan koçum benim, dayan.
Doktor Ali Bey, yapmam gereken bir şey var mı?
Adrenalin iğnesi ayarla çabuk. Hadi koçum benim, hadi koçum benim, iyileşeceksin hadi.
Doktor Ali Bey, hasta normale döndü.
Heh, aslanım benim be, aslanım benim. Ne zor bir ameliyattı ya. Ama neyse ki başardım.
Doktor Ali Bey, siz çok iyi bir doktorsunuz. Yardım edin, yardım edin. Kedim ağaçta kaldı.
Ha, teyzeciğim, itfaiye siz mi aradınız?
Evet evladım, kedim ağaçta kaldı, lütfen kurtar onu.
Sen merak etme teyzeciğim, o iş bende. Hemen kurtaracağım kedini. Şuraya çıkayım hemen. Hop, ıı, işte çıktım. Gel bakalım buraya yavru kedicik. Şimdi seni kurtarma vakti. Şöyle geçelim hemen. Gel bakalım tatlı pisicik, gel buraya gel. Aferin sana, aferin. Hop teyzeciğim, işte kedim burada. Al bakalım.
Boncuk, canım kızım.
Boncuk, bir daha yaramazlık yapma, tamam mı?
Teşekkür ederim evladım, sen çok iyi bir itfaiyecisin.
Bebek Tepegöz kanka duydun mu lan? Ali doktor olmuş oğlum, doktor olmuş çocuk.
Duydum kanka, duydum. Bizim efekan da itfaiyeci olmuş. Biz de ancak çöpçülük yapalım ya. Allah Allah. Keşke çalışsaydık lan okulda. Keşke çalışsaydık. At şunları at.
Onlar deli gibi ders çalışıyordu oğlum. Biz basketbol oynuyorduk, oyun oynuyorduk sürekli.
Bir de kopya çekiyoruz ya. Kopyadan da yakalanıp okuldan atılıyoruz. Vay be.
Yapacak bir şey yok kanka. Bundan sonra böyle artık. Of of yoruldum yoruldum. Şu iş bitsin de bir eve gidip dinlenelim ya. Gel gel at şunları da at şunları da gidelim artık gidelim. Devam et kaptan.
Alperen kanka her yerim ağrıyor ya. Karnım da çok aç.
Benim de karnım çok aç oğlum. Buzdolabında yemek olacaktı. Isıtıp yeriz şimdi, gel gel.
Sen geç otur kanka. Ben şu yemeği fırına koyup geliyorum. Şunu alalım bakalım şöyle.
Ulan ya keşke şu televizyonu yaptırsaydık. Yine çalışmıyor bu.
Yaptıralım da kanka. Çok pahalı diyorlar ya. Çok pahalı diyorlar. Neyse şunu ocağın altını bir yakalım. He. İşte yemek ısınıyor.
Yarın da sabahın köründe kalkacağız ya. Şu yemeği yiyip yatalım.
Merak etme kanka, yemek birazdan ısınır. Ocağın ateşini en yükseğe aldım.
Heh, iyi bari yemeği yiyip yatarız direkt. He? Ne oluyor lan, ne oluyor?
Hı? Kanka ev yanıyor, ev yanıyor. Kaç kanka kaç.
Nereye kaçacağız oğlum? Kapı falan da yanıyor, çıkamayız. İtfaiye arayalım, itfaiye arayalım, çabuk çabuk.
Nasıl arayacağız oğlum? Bizim telefonumuz yok ya, telefonumuz yok. Kaç kaç, arkaya doğru kaç. Dur kanka, burası var. Suyu dökelim, dur dur bekle, söndüreceğim şimdi.
At çabuk at, şu alevlerin üstüne at, kapının oraya at.
He? Kanka hiçbir işe yaramadı. Ha? Yangın büyümüş. Arkadaşlar çabuk çabuk daha fazla büyümeden söndürelim şu evi çabuk.
<laughs> Kanka zehirlendik galiba. <laughs>
Bebek Tepegöz, Alperen evde misiniz kanka? Geldik geldik, kurtaracağız sizi, kurtaracağız sizi. Söndürdük neredeyse ateşleri.
Kapı alevlerden yandı. Gelin gelin buradan gireriz, söndürüyorum, gelin hadi.
Ha? Bebek Tepegöz, Alperen geldik geldik.
Durumları çok kötü. Hemen onları çıkartalım. Hı, aldım, gel hadi efekan, gel çabuk çabuk.
Çıktık arkadaşlar, çıktık arkadaşlar. Arkadaşlar iyi misiniz arkadaşlar? Ambulans nerede kaldı? Ambulans nerede kaldı? Heh, gelmiş. Arkadaşlar merak etmeyin, iyi olacaksınız, iyi olacaksınız.
Efekan, arkadaşların dumandan çok etkilenmişler.
İtfaiyeciler çekilin çekilin, geldik geldik. Hadi gel alalım şunları, gel çabuk.
Hasan abi ben de arkadaşlarımla hastaneye gidiyorum.
Tamam efekan, sen git, burası bizde. Biz hallederiz bu yangını. Söndür oğlum, söndür hadi çabuk.
Alperen, Bebek Tepegöz, iyi olacaksınız kardeşlerim, iyi olacaksınız. Merak etmeyin, merak etmeyin. Çabuk hadi çabuk çabuk.
Doktor Ali'nin odasına gidiyoruz.
Merak etmeyin, yaşayacaksınız arkadaşlar, yaşayacaksınız. Ali abim size bakacak şimdi, merak etmeyin.
Ha? Bu sesler de ne? Hasta mı geliyor?
Ali Bey, Ali Bey acil durum efendim, acil durum. İki tane yangından çıkmış hasta var.
Ha? Getirin çabuk, getirin getirin. Koyun şöyle, koyun şöyle. Durumları çok ağır gözüküyor, çok.
Ali abi, gece evleri yandı Ali abi. Durumları çok kötü Ali abi, biz kurtardık ama durumları hala çok ağır.
Nabızları var. Hala yaşıyorlar. Şöyle oksijen bağlayalım onlara, tamam. Diğerine de bağlayalım. Bebek Tepegöz, Alperen, vay be arkadaşlarım ne hale düşmüşler. Merak etmeyin, merak etmeyin, iyi olacaksınız, iyi olacaksınız. Hop, hadi, hadi oğlum, hadi oğlum.
Tamam, Bebek Tepegöz'ün nabzı geldi. Hadi Alperen koçum, hadi koçum, sen de koçum.
Oh be, işte bu. Yaşıyor ikisi de, yaşıyor.
Vay be efekan, demek bizi sen kurtardın kardeşim.
Ben yangından kurtardım. Ali abim de hayatlarınızı kurtardı. İnsanın sizin gibi arkadaşların olması ne kadar iyi bir şey ya.
Aynen öyle, siz olmasaydınız şu an belki hayatta bile değildik.
Öyle demeyin arkadaşlar, biz sadece görevimizi yaptık.
Bakalım bakalım Alperen'le Bebek Tepegöz'ün durumları nasıl?
Arkadaşlar geçmiş olsun. Bugün daha iyisiniz değil mi? Sizi bir ben bir muayene edeyim. Bebek Tepegöz hafiften dönebilecek misin? Heh, şöyle bir bakayım. Tamam tamam güzel güzel. Durabilirsin.
Ben de döneyim mi kanka? <laughs> Nasıl kanka? İyi mi kanka? İyi miyim?
İyisiniz iyisiniz. İkiniz de çok iyisiniz.
Senin gibi iyi doktor olduktan sonra iyi olmayacak mı olacağız?
Vallahi ikinize de helal olsun. İşinizi çok iyi yapıyorsunuz.
Ah be Alperen, sen de itfaiyeci olmak istiyordun. Beraber belki itfaiyeci olabilirdik.
Bebek Tepegöz sen de doktor olmak istiyordun.
Sormayın kanka ya. Çalışmadık okulda, çalışmadık, çöpçü olduk. Ah be, keşke çalışsaydınız, keşke.
Keşke eski zamana dönseydik. Vallahi çalışırdım ya. Vallahi çalışırdım. Çalışırdım.
Wow, uyansana lan, sınavda uyunur mu?
He? Öğretmenim? Ben çöpçü değil miyim ya?
Böyle giderse çöpçü olacaksın zaten. Yap şu sınavını hadi yap.
Beyler çabuk çabuk kapı çekin çabuk.
Bak kanka benimki de böyle.
Bebek gibi sekizde yaptı. Al kanka, hepsi burada.
Sakın kopya çekmeye yeltenmeyin. Benim sınıfımda kimse kopya çekemez. Kimse.
Biraz bize de gösterin. Bak yoksa şikayet ederim size ha.
Öğretmenim yoksa sınıfta kopya mı çekiyorlar?
He? Sus lan sus, göstereceğiz size, göstereceğiz.
Sınav süreniz bitmiştir. Kağıtları topluyorum, ver ulan. Sen de ver lan. Godzilla'cım sen de ver bakalım yavrucak. Tinky canım evladım ver bakalım. Ver lan sen de kağıdını. Efekan sarı kafa ver şu kağıdı. Evet, an itibariyle sınav bitmiştir.
Öğretmenim sınav çok basitti.
Evet öğretmenim, ben de çok kolay yaptım.
O zaman sınavlarınızı okuyorum. Tinky yüz, Godzilla yüz.
Ne? Daha kağıda bile bakmadın.
Konuşma ulan, sana mı soracağım? Ali'ye sıfır veriyorum, Alperen'e sıfır veriyorum, Efekan'a sıfır veriyorum. Bebek Tepegöz sana da eksi bin veriyorum.
Ne? Eksi bin diye not mu olur ya? Ben ne yaptım?
<laughs> Çok komiksiniz öğretmenim.
Şuna bak ya, kağıtları bile okumadan not veriyor.
Size mi soracağım ulan? Size mi soracağım?
Bu Baldi beni delirtecek ya, delirtecek. Neyse arkadaşlar ya, videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Bir de çok güzel yorumlar atın. Biz de hepinize kalp atacağız.
Bu videoyu herkes en sevdiği arkadaşına göndersin.
Aynen öyle. Okuldaki bütün arkadaşlarına göndersin. Bu arada videolarımızdan ilk siz haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.
Kartlara tıklayarak da diğer videolarımıza gidebilirsiniz.
E o zaman diyecek bir şey yok. Video bitmiştir. Bye bye.